Bugün arkadaşlar deve cüce oyunu oynuyoruz. Hadi başlayalım oyunumuza.
Hadi başlayalım. Ben şimdi deve cüce oyununu biliyorsunuz değil mi?
Biliyoruz anne. Biliyoruz.
Ben söyleyeceğim. Yanan 10'a kadar yapacağız, tamam mı? 10'a kadar. Muhammed Anıl, sen biliyor musun oğlum?
Evet.
Ha, tamam. İkiniz de biliyorsunuz değil mi? Tamam. Başlıyoruz. Deve. <laughs> Yandım Muhammed Anıl. Başlıyoruz. Cüce. Deve. Cüce. Deve. Cüce. Cüce. Muhammed Anıl ikiniz de yandınız. <laughs> Muhammed Anıl 2 oldu. İrem 1 oldu. Şimdi başlıyoruz. Tekrardan Muhammed Anıl hadi gel. Cüce. Deve. Deve Muhammed Anıl 3 oldu yine.
Ben de dedim. Ben aslan olmuştum aslan.
Ben şu an iki oldum.
Tamam 3. 3 1. Sen 3 defa yandın. Hadi başlıyoruz. Deve. <laughs> Muhammed Anıl yine yandın. 4 oldun. <laughs> Cüce. Cüce.
Bir deve diyorsun, bir de cüce diyorsun ya.
Ama ben seni işte kandırmak için yapıyorum sizi. Deve. Hadi Muhammed Anıl, deve dedim. Cüce. Deve. Cüce.
Artık çok şey oldu.
Söylüyorum İrem, Muhammed Anıl 4 oldu. Yandı bir. Deve. Deve. Tamam, Muhammed Anıl yanmadı, kabul ediyoruz. Cüce. Deve. Hadi Muhammed Anıl.
Tamam tekrardan. Tamam.
Deve. Deve. <laughs> Muhammed Anıl yine kandın. Cüce. Deve. Deve. Ya Muhammed Anıl hadi yanıyorsun ama. Cüce. Muhammed Anıl cüce diyorum. Devede duruyorsun hala. Hava ayakta duruyorsun.
Tamam.
Başla.
Bu sefer yapsan desene.
Deve. Tamam. Deve. Cüce.
Aslan diyecektin anne.
Hayır öyle değil. Cüce. Deve. Deve. Muhammed Anıl deve diyorum. Kalkacaksın ama. <laughs> Muhammed Anıl yine muzuk yedi. Muhammed Anıl bu oyunda evet İrem çok güzel oynadı.
Aslında bu oyun çok eğlenceli. Yoruldum. Ayakta durmaktan yoruldum.
Bir daha oynayalım.
Yorulmadın.
Bir daha, bir daha, bir daha. Çok güzel.
Hadi hadi. Başlıyoruz.
Bu sefer aslan de.
Deve. Deve. Cüce. Deve. Deve. Cüce. Cüce.
Uykuda.
İrem <laughs> kalkar gibi oldun.
Uykuda.
Yo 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 yo.
Hadi Muhammed Anıl.
Yo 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 yo.
Deve. İrem bu oyunun galibi sensin. Muhammed Anıl yandı.
Tamam. Tamam.
Muhammed Anıl yere indi mi kalkmasını bilmiyor. Yukarı çıktı. <laughs>
Ya bir de oynayayım, çok zevkli.
Hadi Muhammed Anıl hadi.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Devam ediyoruz. Başlıyoruz Muhammed Anıl.
Hadi.
Deve. Cüce. Ama bak cüce deyince kendini yere atmayacağım Muhammed Anıl. İrem'e bak.
O zaman kazanabilirim.
Deve. Cüce.
Oh,
Deve. Tamam. <laughs> Tamam, özür dilemeye gelmiş bile. Hadi. Deve. Cüce. Deve. Cüce. Deve. İrem. Cüce. Cüce. Muhammed Anıl yandın. <laughs> Bu oyunun.
yine kazandım.
Evet aferin. Bu oyunda çok güzel. İrem çok güzel oynadı. İrem kazandı. Muhammed Anıl kaybetti.
Hadi bir de oynayalım.
İrem Muhammed İrem sen kazanıyorsun da Muhammed Anıl şey yapmıyor.
Oyun çok eğlenceli. Ben
Muhammed Anıl yine mızık yedi. Kendini atıyor yerlere.
beklemedim. Açışı sen mi
İrem nasıldı? Güzeldi değil mi?
Güzel oyunda.
yedin?
Evet. İrem yendi.
Son bir kez oynayalım mı?
Hadi son bir kez daha Muhammed Anıl.
Ben oynamam.
Hadi İrem'i şey yapalım o zaman. İrem oynasın.
Tamam, dört çok olsun.
Deve. Cüce.
Yine oynayacağım.
Deve. Cüce. Deve. Cüce. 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 Deve. <laughs> Aferin İrem sana ya. Bu oyunu gerçekten tek başına da güzel götürdün. Muhammed Anıl yine tabii ki yerlerde yapamadı. İrem deve cüce oynayalım mı dedi.
Sana göstereceğim şimdi.
İkimiz de kazanabilirdik aslında. Güzel bir oyundu.
Evet. Ama Muhammed Anıl tabii ki yerlerde. Evet İremciğim senden bir şeyler.
Tamam tamam. Tamam tamam.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Bay bay.
Baba sizi çok seviyoruz. Ya katmayı.